Kesirler Tuğçe en zor konu. Üçte bir kesir problemleri. En zor. Ben size süper bir yöntem öğreteceğim. Ece iyi bak. Kesirlerde en kolay çözme yöntemi, kolay anlama yöntemi Defne, şekil çizme. Neymiş çocuklar?
Şekil çizme.
Şekil çizerseniz soruyu çok kolay anlarsınız. Mutlaka şekil çiziyoruz ama. Mutlaka şekil.
Şekil çiziyoruz.
Okuyorum. 36 kişilik bir sınıfta. Sınıf 36 kişiymiş. Hepsi. Tamam. Üçte biri kız. Üçte biri Üçte bir ne demek?
Kız.
Beni üçe böl.
Birini al.
Pasta bize diyor ki bir pasta var Melek. Pastayı üçe böl diyor. Eve misafir gelmiş. Ama birini al, şu birini al diyor. Ötekilere dokunma diyor. Ötekilere Üçte biri kızmış.
Dokunma diyor.
Üçte biri şu. Biri kız. K kız yazdım bakın buraya. Üçte biri kız. Biri, biri. Bak ters okursak daha kolay. Üçte biri. Üçte biri. Şu biri kız. Ötekiler
Erkek.
Onlara da başka bir kalemle erkek yazalım. Erkek, erkek. Evet. Kızlar üçte bir. Peki erkekler ne kadar? İki değil.
Üçte iki.
İki demeyeceğiz bakın. Aman bak şurası bak. Sakın iki demeyin buraya çocuklar. İki demiyoruz oraya. Üçte iki. Bak. Üçte bir kızlar. Erkekler iki dersen büyük tuzak. Kesirlerde iki yok. Üçte iki var. Üçte bir kız. Nehir. Üçte ikisi erkek.
Erkek.
Üçte bir beni üçe böl demekti. Hemen 36'yı ne yapacağız? Şekilde üçe böldük şekilde. Bak bak Ömer. Bir de onun bölmesini yapıyoruz Zeynep. Yan tarafta hemen 36'yı 3'e bölüyoruz. Tek tek böleceğimizi biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Evet.
Önce şunu böleceğim. 3'te 3 bir defa. 1 kere 3, 3.
3.
Şöyle bir şey var Azra. Burada çarpıyoruz. Şurada çıkarıyoruz. Bunu sakın unutma. Bak. Burada çarpıyoruz. Şurada ay geç devam ediyorum. 0'da 3 yok.
Yok.
Değil mi? Civcivden tavuk çıkar mı? Çıkmaz yani. Onun gibi. Küçükte büyük olmaz. Sıradaki çocuğu aşağı indiriyorum. Aşağı indiriyoruz. Gel aşağı oynayalım diyoruz. Ona da nokta koydum. Kullandığımız sayıya nokta koyuyoruz. Kullandığımız rakama nokta koy. O bitti. Bazen unutuyoruz. Bazen bunu kullandık mı? Bunu hangisinde sıra var? Unuttuğumuz için bir nokta koyuyoruz. 6'da 3 kaç defa çocuklar?
2.
Rengini değiştiriyorum çocuklar. Bak. Kırmızı olsun. 2 kere 3 6.
6.
Ne bulduk çocuklar?
12.
Ne bulduk çocuklar?
12.
Gidiyoruz şekilde bak Gökçe. Her şeklin içine ne yazıyoruz?
12.
12, 12, 12. Şu bulduğumuz bir tanesi oluyor. Bak kesin bir sınav sorusu bu Ada. Eymen bak kesin bir sınav sorusu. Şu bulduğumuz var ya çocuklar. Birim kesir. Birim. Bir tanesi 12. Bir tanesi. Bu da 12. O da 12. Bir tanesi neymiş çocuklar?
12.
Birim kesir ne dersi şu işte. Şu üçe böldük ya. Bulduğumuz birim kesir. Bir tanesi. Birim kesir bir tanesi demek. Bir tanesi 12. Bu da 12. Bir artı burada her şeyi hesaplayabiliriz. Kızlar kaç kişi?
12.
Kızlar kaç kişi?
12.
Kızı kapattım. Erkekler kaç kişi?
24.
İki tane ya. 24. Ya. Burada sormadığım bir soru var. Onu soracağım. Üçte biri kızlar. Bak kızları şuraya yazayım isterseniz. Üçte bir kız. Üçte ikisi erkek. Üçte bir kız. Üçte iki erkek. Hepsi kaçta kaç? Zeynep.
3'te 3.
Üçte Aferin.
3.
Onu da şuraya yazıyorum çocuklar. Üçte 3. Hepsi demek. Hepsi.